Piri Reis'i ve onun meşhur haritasını hepimiz biliriz. Çok kıymetli ve bir o kadar da gizemli bir haritadır. Pek çok sırları da beraberinde taşır. Ama maalesef haritanın büyük bir bölümü kayıptır. Haritanın üzerinde bazı şekiller, resimler yer almakta ama yine aynı haritanın üzerinde Osmanlıca yazılmış bir takım notlar da bulunmaktadır. İşte Piri Reis haritanın üzerinde yer alan bu notları numaralandırmış ve her numaranın geldiği coğrafi yöre hakkında haritanın üzerine bir takım notlar almıştır. Bu notlar bir hayli ilginç ve fantastik bilgiler içermektedir. Şimdi bu numaraların yanında yer alan notların ne anlama geldiklerini inceleyelim. Birinci not. Burada vakami denilen bir çeşit boya bulunur. İlk bakışta göremezsiniz çünkü uzaktadır. Dağlarda zengin maden yatakları vardır. İpek benzeri yünleri olan bazı koyunları vardır. İkinci not ise şu şekildedir. Bu yörelerde medeniyet yoktur. Tüm halkı çıplak gezer. Üçüncü not. Bu diyarlara Antilya derler. Burada dört cins papağan olur. Beyaz, kırmızı, yeşil ve siyah. Halk papağan eti yer ve taçlarını papağan tüyünden yapar. Burada mihenk taşına benzer siyah bir taş bulunur. Çok sert olan bu taşı balta olarak kullanırlar. Dördüncü not. Bu haritayı Kemal Reis'in erkek kardeşinin oğlu olarak tanınan Hacı Mehmetoğlu Piri 919 yılının Muharrem ayında Gelibolu'da çizmiştir. Beşinci not şu şekildedir. Bu diyardaki dağlarında bu şekilli canavarlar olurmuş. Altıncı not. Bu kıyılar Antiller adını alır. Hicri takvimin 869 yılında keşfedilmişlerdir. İsmi Kolombo olan Cenovalı bir kafir tarafından keşfedildikleri bildirilmiştir. Yedinci not. Bu canavarlar 7 kulaç uzunluktadır. İki göz arası bir kulaçtır. Fakat bunlar zararsız yaratıklardır. Sekizinci not. Bu yerde tek boynuzlu sığır ve bu şekildeki canavarlar olur. Dokuzuncu not. Bu harita, benzeri bir harita bu asırda kimsede yoktur. Bu fakirin çizimi itibarıyla bir temel oluştu. 20 harita ve Büyük İskender zamanında çizilen haritaların 8'inden ki dünyanın insan yerleşimli bölgelerini gösterir ve Araplar onlara Ceferiye der. Arapların bir Hindistan haritasından ve Portekizlilerin zamanımızda çizdikleri 4 Asya haritasından ve Kolombo'nun batıda çizdiği haritadan faydalandım. Bunları karşılaştırmalı olarak inceleyip çıkarımlarda bulunarak bu haritayı ortaya çıkardım. 10. not. Portekizli bir kafirin anlattığına göre bu noktada gece ve gündüz en kısa olduğunda 2 saat, en uzun olduğunda 22 saat sürermiş. Fakat gündüzleri pek sıcak, gecelerde pek rutubetli olurmuş. 11. not. Hindistan ülkesi yoluna giderken bir Portekiz gemisi kıyıdan esen ters bir rüzgara yakalanır. Fırtına yüzünden güney yönüne savrulan gemidekiler uzaklarda bir kıyı görerek oraya doğru ilerledi.
Bu yerlerin demirlemek için uygun olduğunu söylediler. Demir attılar ve kayıklarla kıyıya çıktılar. Tümü çıplak olan, yürüyen insanlar gördüler. Fakat uçları balık kemiğinden yapma oklar atıyorlardı. Orada 8 gün kaldılar. Bu insanlarla işaretleşmek yolu ile ticaret yaptılar. Bu gemi bu yerleri gördü ve hakkında yazdılar. Söz konusu gemi Hindistan'a gitmekten vazgeçip Portekiz'e döndü ve ulaştıklarında haberi verdiler. Bu kıyıları ayrıntısıyla açıkladılar. Oraları keşfettiler. 12. Not. Portekizlilerin haritalarına yazdıklarına göre bu ülkede beyaz tüylü ve bu şekildeki canavarlar ve altı boynuzlu sığırlar varmış. 13. Not. Burası bir kayıp ülke. Her şey yerle bir olmuş ve dediklerine göre her yan yılanlarla doluymuş. Bu yüzden Portekiz kafirleri bu kıyılara yaklaşmadılar ve söylediklerine göre bu kıyılar çok da sıcakmış. 14. Fırtınaya kapılıp buraya gelen Portekiz gemisi budur. Ayrıntısı kenarda yazılmıştır. 15. Bu dört gemi Portekiz gemisidir. Şekli de çizilmiştir. Hindistan'a gitmek için Mağrip diyarından Haber burnuna geçerler. 16. Bu kıyılardaki kule, her nasılsa bu iklimde altın bir ip alarak söylendiğine göre. 17. Not. Bu gemi fırtınaya kapıldı. Nicola di Kuvan denen kişi bu adaya düştü. Adada çok miktarda tek boynuzlu sığır vardır. Bu sebeple adanın adı İzlevakay yani Sığır Adası'dır. 18. Bir önceki maddedeki Nicola di Kuvan haritasına bu ırmakların çoğunda altın olduğunu yazmış. Irmağın suyu çekilince kum içinden çokça altın toprağı toparlarmış. 19. Bu adaya Antilya Adası derler. Canavar ve papağan çoktur. İmar edilmiş değildir. 20. Portekizliler buradan gün batısı yönüne geçmez. O taraf tamamen İspanya'nındır. İkisinin yaptığı anlaşmaya göre Septe Boğazı'nın 2000 mil gün batısı sınırıdır. Portekiz o tarafa geçmese de Hint tarafı ve güney tarafı tamamen Portekiz'indir. 21. Bu geminin kaptanının adı Mesir Anton Ceneviz'dir. Ancak Portekiz'de büyümüştür. Gemisi fırtınalarda buraya kadar sürüklenmiş. Adalarda çok miktarda zencefil varmış. Bu bilgileri kendisi yazmıştır. 22. Bu denize Mağrip Denizi derler. Ama Fransızlar Mer de İspanya, yani İspanya Denizi der. Şimdiye dek bu adla bilinirdi ancak Colombo bu denize açılınca bu adayı o bilinir hale getirdi. Anlaşmalara bağlı olarak Portekizliler de Hint diyarına açıldı. İkisi bu denize bir isim verme kararı aldı. Buranın adı Osovano koydular. Sağ yumurta demektir. Daha önce bu denizin sonu olmadığını, ötesinin karanlık olduğunu düşünürlermiş. Şimdi bunca kıyının denizi kuşattığını, denizin bir göle benzediğini görünce ona sağ yumurta adını verdiler.
23. Not. Ve Felemenk'ten gelen Ceneviz gemisi fırtınaya tutuldu. Bu adalara sürüklenip geldi. Bu sayede bu adalar bilinir oldu. 24. Rivayete göre çok eski zamanlarda ismi Santo Brandon olan bir rahip yedi denizleri dolaşmış. Bir gün adı geçen rahip bu dev balığa rast gelmiş. Bir kara parçası olduğunu sanıp bu balığın üstüne çıkıp bir de ateş yakmış. Balığın sırtı yanmaya başlayınca silkelenip bunları denize dökmüş. Kayıklarına geri binip gemilerine geri kaçmışlar. Bu olay Portekizli kafirlerce anlatılmadı. Bunu antik dünya haritasından aldım. 25. Bu parça adalara Undizi Vergine adını vermişler. Ben Murat Topal. Bilgi kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim.